Ünlülerde yeşil reçete skandalı, kan ve saç örneklerinde etken madde tespit edildi. Türkiye'nin magazin dünyası yeni bir skandalla çalkalanıyor. Göz önünde rol model gibi dolaşan birçok ünlü isim, yürütülen bir soruşturma kapsamında alınan kan ve saç örneklerinde yeşil reçeteye tabi ilaçların etken maddelerinin tespit edilmesiyle gündemin merkezine oturdu. Yeni Şafak'ın haberine göre listede birbirinden tanınmış isimler yer alıyor. Feyza Altun, Zinet Salih, Deren Talu, Berrak Tüzünataç, Birce Akalay, Kubilay Aka, Metin Akdülger ve Kaan Yıldırım. Yalnızca doktor kontrolünde ve reçeteyle verilmesi gereken bu ilaçlara ait maddelerin ünlü isimlerin bedeninde tespit edilmiş olması, ekranda örnek, perde arkasında skandal yorumlarını da beraberinde getirdi. Adli merciler, elde edilen bulgular sonrası uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı kapsamında çok yönlü bir soruşturma başlattı. İlgili isimlerin bir kısmının ifadeye çağrılacağı belirtilirken, kamuoyunda şöhret kalkanı mı, hesap zamanı mı sorusu yankılanıyor. Bu gelişme, sanat ve magazin dünyasında uzun süredir fısıldanan iddiaları gün yüzüne çıkardı. Yıllardır ekranlardan rol model diye parlatılan isimlerin perde arkasında yasadışı maddelerle anılması toplumda büyük tepki çekti.